OyunDedesiTr merhaba arkadaşlar, bu saatte sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de bugün ne yapacağız derseniz kupa kasacağız, taç kasacağız. Bu klan sandığına ben bağış yapayım. Hiç yapmadım. Hatta göstereyim size buradan. 0. Zaten size de göstereyim şunu. Gelen kutusundan. 30 taç altı yapanlar atılacak diye şey geldi. Klan liderinden. Ben de şimdi onu yapmaya çalışacağım. O 30'dan sonra 40'tan 6 atılacak falan filan diyecekler. Öyle. Destek yine aynı arkadaşlar. Buz büyücüsü, prenses falan. Koçbaşına, metal kavuk, iskelet koltuğu, binici, minyon sürüsü. Öyle. Ama şu Pekka alev topu ya da oklar var bende. Kesin. Ejderha da cadı en kötü. Söylediğim geldi, Allah kahretsin. Koçbaşıyla savunma yapıyorum şu anda var. Dur dur, vurma. Vurma. Heh, tamam. Böyle savunma yapalım. Yes, savunduk. Savunduk, savunduk, savunduk. Şimdi saldırıyoruz. Yavaş yavaş. İskeletler vursun. Heh. Good game. Vur. Birinci kombosu. Yes. Tuttu birinci kombosu. Yapma. Bir kere vur. Adam. Valkyrie'ni de alalım. Valkyrie kullanayım mı? Kullanayım. Yes. Yine hızlı bir saldırı yapalım. Valkyrie vursun. Valkyrie vur. Koçbaşı şey koymak istemiyorum. Daha yine böyle savunma yapacağız. Maalesef. Hayır, ölme, ölme. Vur. Heh, tamam.
Şey gelecek. Hayır. Daha kötüsü gelecek. Oraya oraya. Heh, adamsın. Dur dur. Dur, yapma. Yapma bana bunu. Yapma. Hayır. Yes, çok vurdu. Allah kahretmesin. Yine iskelet. Atacağı belliydi ama. Biraz yanlış bir saldırı oldu bence. Abi koş. Koş. Direkt. Bas. Vurdu. Vurdum. Abi şansa bak. Vur. Yes. Abi. Abi geliyor. Abi adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam hayvan gibi geldi. Adam geldi bana şu anda. Adam geldi. Gel, vallahi geldi adam. Adam geldi, beni oturtturdu. Ha, yes. Güzel oldu. Yendim. Yeneceğim. Bir kere vur. Vur bir kere. Şuraya vur. Taça vur taça. Kız taça vur. Kız taça vur. Taça. Yes. Yes. İyi oyundu. Bravo, teşekkürler. Alev topu vardı. Korktum atacak diye. Oh. Güzel savunduk. Yes. Bir taç yaptık şu anda. O sıfırların önüne geçti. En önde. Burada. Ne atılacak ya kesin. Kasalı falan. Pardon arkadaşlar. Kaç? 2 saat sonra bitecek. Ya 10'da 10 yaparız ya. Geçenki klan sandığında 10'da 10 yaptık ama güzel şeyler çıkmıyor klan sandığından. Bir kere 10'da 5 yaptık. Bize bir bok çıkmadı, adama kıvılcım çıkmış. Boss diye bir tane şey. YouTube kanalı var onun da, GT Oğuz. Ona da gidebilirsiniz arkadaşlar. Videoları güzel yani. Şöyle bir saldırı yapalım. Çok saldırı olmadı da savunma saldırısı oldu bildiğin. Ama yani güzel. Bayağı güzel hatta. Valkyrie bir daha dönseydi daha daha güzel olurdu. Vur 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 vur. Yes. Nice. Ay, fuck. Ben sana öyle yapsam iyi olur mu? Mesela böyle.
Hani yani benim de olmam be. Neden sen bana vurdun yine? Geç oraya. Ha. Helal misin? PM sesle saldırı yapalım. Küçük bir saldırı. Heh, bir daha vurdu, yes. Kulenin canını bayağı azalttı kadar benim. Kulenin canını azalttı. Biraz yüksek toplayalım. En yemeyeceğim ne? Çok merak ediyorum o bana şey yapabilir mi? Ne atacak bana çok merak ediyorum. Merak etmeseydim daha iyi olurdu. Ama savunduk. Gel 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 gel. Bekle bekle vurma. Adamsın. Adamsın. Ya eyvah tabii. Tabii eyvah oldu. Aldım o kuleyi. Bu kuleyi de almaya çalışacağım. Nereye almaya çalışacağım? Atla. Ha? Yes. Kız oradan geldi. Geldi. Bastırıyor. Bastırıyor. Vurma. Yes. I'm coming. Güzel oldu kule. Bir daha vurmak istiyorum. Bir daha. Aldı kuleyi bildi. Yemin ediyorum aldı kuleyi bildi. Aa, çarpmayı kullandı. Aa, salak. Salak salak. Da. Du ra du ru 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 ru. Pekka'yı da kullandı abi. Du ra du ru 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 ru. Ra du ru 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 ru. Neyse çok güzel abi ya. Ra du ru ru ru. Pekka'yı atacak. Pekka'yı at, at Pekka'yı çabuk. PMC PK falan filan. Vurma. Yes. <laughs> İyi oyundu, bravo. İyi oyundu. Bravo. Teşekkürler. Altın sandık düştü. Bir de büyülü sandık falan düşse şaşıracağım. Bir tane daha bağış yaptık. 3 oldu. Yes. 10 tane bağış yaparsak 9'lara geçeceğiz. Klanda kimse açık değil. Bakalım bize arkadaşlardan kim açık? Kimse. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu son maçımız olsun.
Çünkü sıkılabilirsiniz yani, son maç olsun. Hem zaten bana zaman yetmez. Şu kraliyet videosunu daha daha hiç sevmiyorum. Ya abi senin zevkin ne ya? Git kuleye vur, ağzına vurayım. Heh, yes. Daha olsaydı var ya onun elini öperdim. 3, 2, 1 gel. Gel. Dur, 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 dur. Sen öldür slasher, sen adamsın. Teşekkürler. Bol şans. Aa, vurdum ben. <laughs> Çok güzel. Ha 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 ha. Slasher, slasher, slasher'la duydum. Büyüdüm, büyüdüm, slasher'la büyüdüm. Büyüdüm, slasher oldum. Walker, yes. Walker olmadı. Abi bunu hiç kullanmak istemiyordum ama Mustafalar. Mustafalar ne kullandı? Abi iyi oyunda diyeceğim bir şey yok yani. Abi sen ne kullanıyorsun destende? Sen ne kullanıyorsun oğlum? Yaşama. Yaşama. Yaşama ya. Sen ne kullanıyorsun destende o kadar? Hayvan gibi alev topunu kullandığı için koçbaşı yattım ama Allah belanı versin seni. Allah senin bin kere belanı verecek. Belanı verecek. Dın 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 dın. Aa, amına kodum nereye? Lan gerizekalı. Aa, iyi oyundu. Fuck. You. Bir kere vur. Senin bu eviniz. O nereye geldi oç? Kafa. Ya yapma. Vur bir kere amına kodum götü. Ya siktir git ya. Troll ya. Siktir git ya.
Uf, arkadaşlar neyse bugün bu kadar. Daha çok video için like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün arkadaşlar iki tane maç yaptık. Bir tanesinde yenildik. Ama yani şu iyi ki aşığız. Şu maç çok değişik ya. Bunu bir paylaşalım. İzleyelim, izleyelim yazalım. Bugün bu kadar arkadaşlar. Daha çok videolar like ve yorum atmayı unutmayın. Güzel bak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İkinci partını şimdiden çekiyorum. Hoşçakalın.